Hı?
Aman zaman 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 bize dinele zaman la le la li. Aman zaman zaman zamanı zaman zaman bize dinele zaman la le la li. Ben anı diştelim la le li la le li. Seredini diştelim la le la li.
Hmm.
Seretini ismini la le la la le la. Beni dini diştelim la le la li. Amanı aman aman zamanı zaman zaman bize dinele zaman la le la li. Aman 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 zamanı zaman zaman bize dinele zaman la le la li. Ahmet kese la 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 sarı bakıyor için la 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 li. Hadi teme çinçele la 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 sarı bakıyor için la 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 li. Di aman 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 zamanı zaman zaman bize dinele zaman la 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 li. Aman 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 zamanı zaman zaman bizi dinele zaman la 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 li.
Aman aman aman.
Dersi dersi dere kaka, tersi tersi dere kaka, dersi dersi dere mama, dersi dersi dere dere, dersi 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 aman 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 zamanı zaman zaman bizi dinele zaman la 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 li. Aman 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 zamanı zaman zaman bize dinele zaman la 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 li. Aman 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 zamanı zaman zaman bizi ütüle zaman bizi ütüle zaman bizi ütüle zaman la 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 la.
Aferin, alkış. Alkış Melda'ya. Çok güzel söyledi Melda.
Melda, zürafanın adı ne? Du sakar sedatma düştüm sen derdine Kadere seme yarım düştüm ya kor A Kariya karisile yavru itirisile estü vermeli ver Allah alisile ah eto sedu maşina busuma olmasa gemedu gemedu na başına göktaşe lale lomi şaka kadına misan beneda deneduna başına göktaşe lale lomi şaka kadına misan benedu demeduna başına.
Beş dakika oldu.
Derya kayasa sa ya sena veseli ve şena busa ah eto sedu başına busuna olmasa gemedu gemeduna başına gökçe şelale lomi şaka kadernena misan gemedu demedu na başına göteşe la le lo mi şaka ne ne da bisan gemedi gemedi na başına.
Seyircilere mi yatıyorsun Melda? Seyircilere mi yatıyorsun? Yat desem yatmazsın ha.
Ah eti sedu başına busuna olmasa demedi demedi na başına gökkeşe la le lo mi şaka kadene da visan gemedi gemedi na başına gökkeşe la le lo mi şaka kadene da visan gemedi gemedi na başına.
Aferin sana.
Alkış. Aferin Melda ya.
Evet, birazcık da yapboz yapalım mı?
Hadi yapboz yapalım şimdi. Gel.
Hadi abi sana versin.
Nereye koyacağız?